İlla hamsili pilav, hamsili pilav. Bir hamsili pilav yapalım bakalım nasıl olacak Tashoven'da. Önce bir pilavını hazırlayacağız. O bir iç pilav. 6 baş soğan doğrayacağım. Bir bardak pirincimiz var. Karabiber, yenibahar, tarçın, nane, biraz salça kullanacağız. Şeker, kuş üzümü ve çam fıstığı. Soğanın da bol olması lazım ki pilava tatlılık verecek. Esas lezzet zaten şeyden gelecek, soğandan gelecek. İşte baharatlarla falan da o zenginleşecek. Şimdi döküm tenceremize zeytinyağı koyuyoruz. Su bardağı zeytinyağı koyduk. Şimdi soğanlarımızı tenceremize alıyoruz. Bir miktar da tuz atıyoruz. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavuracağız. Soğanlar pembeleşti. İçerisine çam fıstıklarını atıyoruz. Beraber kavurmaya devam edeceğiz. Evet. Fıstıklarımız hafif bronzlaştı. Alıyorum. Tabii muhakkak böyle bir deri eldiven kullanmak lazım. Hop. Evet, şimdi bu bir bardak yıkanmış pirinçle beraber bunları da bir daha kavuracağız. Evet, veriyoruz bunu tekrar. Kuş üzümlerimizi de atalım. Şöyle bir kaşık kadar salça koyuyoruz. Bu arada pirinçlerimiz kavruldu.
Evet, alıyorum şimdi. Şöyle bir karıştıralım. 1,5 bardak su koyuyorum. Evet, 3-4 çay kaşığı şeker koyduk. Şöyle onu da bir karıştırıyorum. Evet, şöyle soğuk tarafa doğru da ağza da yakın şöyle. Fazla sıcak bir bölgede kalmasın. Şöyle az bir şey yeni bahar. Şöyle çok az tarçın atıyoruz. Bir çay kaşığı kadar karabiber. Naneyi biraz bolcana koyuyoruz. Soğanı kavururken tuz attığımız için salçada da biraz tuz var. O yüzden tuz eklemeye gerek yok. Evet, baharatlarımızı da ekledik. Şöyle dinlensin. Biz hamsilerimizi hazırlayacağız şimdi. Tepsimizi birazcık az bir şey yağlıyoruz. Önce şöyle ortaya bunları yaprak şeklinde kılçıkları alınmış. Böyle temizledik bunları. Parlak taraflar tepsiye gelecek. Bu şekilde şöyle bir çiçek yapalım. Böyle çiçek gibi döşüyoruz bunu. Kenarları da yükselterekten gidiyoruz ki şimdi pilavla dolduracağız burayı. Alt katını dizdik. Şimdi şu pilavımızı yerleştireceğiz. Şimdi bunu diziyoruz, yayıyoruz şeye. Pilavımızı yaydık böyle. Şimdi üstüne bir daha hamsi işleyeceğiz. Bu sefer parlak yüzeyleri dışa gelecek şekilde.
Hamsilerimizi dizdik. Üzerine güzelce pilavın artık fırına atmaya hazır. Şimdi şu kubbe üstünde dönen alevin fazlasını istemiyoruz. Birazcık düşmesini beklememiz lazım. Çünkü üstten yakabilir hamsiyi. Zaten narin bir balık. Birazcık alevler çöksün. Ondan sonra tepsimizi atacağız fırına. Tabanda 270-280 derece şu uzak noktalar. Oraya bir yere atacağız. Kubbede 360'larda tepsimizi veriyoruz fırına. Şöyle uzak bir noktaya attık. Evet, Engin üstten de kızardı. Artık alalım. Aşağı yukarı 10-12 dakika oldu. Müthiş. Koku da müthiş.